Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Need for Speed No Limits bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Need for Speed No Limits'e kaldığımız yerden tam gaz kariyer modundan devam ediyoruz. Önceki Need for Speed No Limits bölümünde oyunun 8. bölümü olan Suki'nin kalan yarışlarını tamamladıktan sonra Suki ile mücadele etmiştik. Ardından da kendisi alt etmemizle beraber artık düzenli olarak Toyota Supra çizimleri falan da kasabiliyoruz. Artık Toyota Supra geliştirmek daha kolay olacak yani. Ki zaten birçoğumuzun bayağı sevdiği bir araç. Şimdi sırada bu bölüm bizim İvy. Daha öncesinde etkinliklerde falan da karşımıza çıkmıştı zaten eğer ki izleyenler varsa. Kendisi aynı zamanda Flaming Skull çetesinin lideri. Bu bölümde İvy'nin ilk 5 yarışını sizlerle beraber yapacağız. Sıradaki bölüm yani yarın da diğer bölümü çekeceğim. Yani sıradaki Need for Speed No Limits bölümünü çekeceğim ve İvy'yi alt ediyor olacağız. Daha fazla Need for Speed No Limits videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza hala abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Bu arada videoyu şu anda çekiyorum çünkü yeni bir promo geldi. 2 kat daha fazla itibar veren promo geldi. 48 saatliğine yani 2 günlüğüne. Hani bu sayede daha rahat ve daha hızlı seviyede atlayabileceğiz. Bu yüzden önemli. Hatta yarın da canlı yayın gerçekleştireceğim. Tabi yarın diyorum ama siz bu videoyu izleyene kadar oho üstüne 2 canlı yayın falan yapmışımdır yani Need for Speed No Limits'le alakalı. Neyse sevgili arkadaşlar, benden size tavsiye, bu tarz promolar geldiğinde direkt olarak yapıştırın. Bakın normalde 90 geleceğine 180 gelecek. Bu arada yeni arabalarımız da var. Yeni arabalardan mesela hangisini kullanalım? Şu Lamborghini Countach LP5000'i kullanalım mesela. Biraz farklı arabalar kullanalım. Böyle genellikle normal böyle bölümlere başladığımızda biraz daha zayıf arabalar kullanıyorum kasıtlı olarak. Tamam biliyoruz Tyler'ın yaptığı şeyler vesaire falan bu kadar popüler olacağını beklemiyordum diyor. O zaman senin yarış öncesi bir ısıtalım diyor. Bu sefer kurallı tabii, ilk defa böyle kurallı yapıyoruz kariyer modunda. Neyse ne diyorum ben, biraz daha böyle zayıf arabalar kullanıyorum başta. Bosslarla kapışacağım zamanda böyle o zamanki videoda da böyle daha lüks, daha güçlü, daha dayanıklı, böyle daha güzel arabalar falan kullanıyorum. Bu istikrarımı da devam ettirmeyi düşünüyorum. Ki zaten yeni arabalar açmaya da devam edeceğiz. Zaten bu promo da sayesinde güzelce de bir seviye atlayacağımızdan dolayı bizim için bayağı altın değerinde yani. Ne kadar hızlı seviye atlarsak oyunda o kadar iyi araçları açma ihtimalimiz artar ve hızlanır. Bu yüzden çok önemli zaten. Bu arada aşırı rahat bir şekilde oyun bizden 500'lü, biz 12 tane nitro şeridinden geçtik yani. Yarışı tamamladık. Hem para da kasıyoruz ufak tefek. Hem itibar puan da kasıyoruz. Seviye şu an atlayamayacağım ama görevleri tamamlamamla beraber seviye atlamamız kolaylaşacak tabii ki. Evet, ikinci yarışa geçiyoruz. Bu sefer ne kullanalım mesela? Lotus Emira var. Yeni araçlardan başka bir tanesi. Bununla devam edelim. Hem aşırı derecede iyi araçlarda olmadığı sürece birazcık daha böyle çekişmeli oluyor tabii. O yüzden de güzel oluyor. Hadi bakalım devam ki.
Bu polisler nereden geliyor? Tamam, şehirden bir şekilde dolanarak bu şeyden kurtulman gerekiyor diyor. Ivy'nin yarışını kaçıramayız diyor. Tamam, barikatlar falan varmış. Yani ilk defa barikatlar karşımıza çıkıyor. Kariyer modunda. Okey, tamam, olur. Sıkıntı yok ya. Bizim için çerez ya, çocuk oyuncağı. Hem İvy ile olan yarışımızı da asla kaçırmayacağız. Öyle bir dava yok. <laughs> Öyle bir dava yok bu arada, kaçırmayız. Sen rahat ol Kimcim. Senin için rahat olsun. Hem artık kariyer modunda da ilerlemeye ihtiyacımız var. Bu İvy'nin kullandığı Nissan Skyline aracın çizimlerinden de toplayabilmemiz için lazım. Ki zaten PF yarışları falan da yapacağım için o Nissan Skyline çizimlerine ihtiyacım var. Hani o yüzden de bu kariyer modunda ilerlemem ekstradan güzel olacak. Ve yakın zamanda lazım o Nissan Skyline çizimleri. En azından aracıma bir yıldız atlatırsam kar. Ha tamamdır. Eğer ki şanslıysa dükkan bulup orada şey yapabiliriz diyor. Tamam, olur. Neden olmasın. Bir de üstüne ödül alacağız. Para gelsin ya. Para lazım bize. Vallahi para geldi mis. Bir de 427, 428K çapşap paramız var. Bu da oyunun 9. bölümünü, yani İvy'yi yendikten sonra açılacağı için ekstradan ekstradan önemli. Aa, Hugo yine karşımıza çıktı bu arada. Bu sefer Ken Block'ın Ford Fiesta aracını kullanmak istedim bu arada. Hey, ben sadece burada sürüyorum, hani takip etme beni. Karşıma çıkmasaydın. Yani çıkmasaydın karşıma. Allah Allah. Ha, bir de üstüne elektrik atıyorlar. Atın abi. Madem öyle. İstediğiniz kadar elektrik atın. Hiçbir işe yaramayacak. Bir de üstüne nitro şeritlerinden de geçiyoruz. Oh yeah. Bir de taksiye çarpmayaydım iyiydi ama. Olsun da be. Olsun da abi, problem değil. Bu arada bu Ken Block da gayet güzel araba ha. Hani ileride geliştirdiğimiz zaman çok çok daha iyi olacak, o ayrı da. Bu arada elektrikliyim bu sefer, bir şey olmaz. Zaten kazanacağımı biliyordum çünkü o. Bir de havalı bir ara sahne gibi bir şey olmuş oldu orada. Elektrikli elektrikli gidiyoruz. Bizim yarışlarımıza ne yaptığın hakkında fikrin var mı? Hani bizi polislere hedef haline getiriyorsun ve çeteleri birbirine düşürtüyorsun diyor. Umurumda değil valla. Ben şehrin en iyi yarışçısı olmaya doğru istikrarlı bir şekilde yol kat eden bir yarışçıyım sadece. Ha bu arada ayrıyeten şu altını da alayım ya. Oh yeah. 5000 yarış kazandığım için oyun 200 altın daha verdi. Kazandığımız yarış sayısı 10.000'e çıktığında 250 altın daha alacağız. Altın kasmaya devam. Şu McLaren 600 LT'yi kullanayım önce. Sonra McLaren Speedtail'ı kullanacağım çünkü. McLaren Speedtail'ı yeni açtığımız araç. McLaren'lerden devam edelim yani. Yavaş yavaş daha iyi araçlara doğru da istikrarlı bir şekilde gidiyoruz. Bu araba da bayağı tatlı zaten. Görünümü falan. Bu McLaren 600 LT, McLaren Speedtail bunlar hani Kaplan etkinliğinde, Çin özel etkinliğinde açtığımız arabalar olduğu için böyle özel kaplamaları falan var. Ve tabii arabayı da ekstradan güzel kılıyor.
Bu arada hayırdır kardeş, biraz hızlı mı gittin sanki? Bana mı öyle geldi? Ne bileyim yani, böyle bir arabam varken hani doğru düzgün pek fark atamamam. İlginç yani. Neyse, bu yarışı da rahat bir şekilde tamamladık. Aradan bir tane polisi de çıkarmazsam da olmazdı. Seviyoruz polisler uğraşmayı. Yapıyoruz biz bu sporu ya. Seviye atlamaya da bayağı yaklaştık bu arada. Seviye şimdi atlayamasam bile zaten yarın kesin atlayacağım. Videosu ekstra bir No Limits videosu daha yapacağım. Şu Car Series hakkında. Stok video olacak o da. Daha zaten onun ilk videosunu da yüklemedim. Hani yüklü ama kanalda yok şu anda. Onları da ayrıyeten daha sonra atarım zaten. Neyse, şu yarışı da tamamlayalım. Zamana karşı bir yarış. O zaman McLaren Speedtail'ımızı alalım. Yapıştıralım McLaren Speedtail'ımızı. Ve ardından da videoyu sonlandıralım. Bölümü bitirelim. Video da biraz kısa oldu ama olsun da klasik yani. İyi, henüz yakalanmamışsın. Ben de biraz endişelendim falan diyor. Evet, şehir bize karşı pozisyon almaya başladı falan diyor. Hani iyi olduğunu, yani güçlü olduğunu biliyordum ama polisler. Yani Marcus baya baya para döküyor. Bunun için herhalde diyor. Hakikaten Marcus gibi bu kadar güçlü bir adam mıymış ya? Polisleri bile kendine çekecek kadar. İlginç yani. Ama olsun, ben paraları polisleri tek tek indirmeye devam ederim yani. Benim için çok rahat bu konuda. Yani gelsinler indireyim abi. Gelsinler indireyim. Al bir tane daha. Çünkü neden olmasın abi çünkü. Neden olmasın yani. Madem öyle. Madem bize karşı pozisyon alıyorlar. O zaman biletlerini keselim aga. O zaman biletlerini keselim. Zaten rahat bir şekilde tamamlayacağız yarışı. Bizim keşke belli bir sayıda polis indirdiğimiz için de bize özel bir kaplama falan verilse. Bence ileride gelir. Umarım gelir. Umarım bu kadar şey İvy'yi korkutmaz diyor. Ben hiç korkacağını sanmıyorum bu arada. Etkinliklerden daha çok tanıdığım için İvy'yi. Hiç sanmıyorum. Hatta hoşuna bile gider diye düşünüyorum. Tüh, keşke mavi parça gelseydi. Ama canımız sağ olsun. Neyse sevgili arkadaşlar. 5. yarışı da tamamladık. Buradan da mavi parça vesaire kasabiliyoruz. Sıradaki bölümde İvy'nin kalan yarışlarını tamamlayacak. Ardından İvy'yi alt edecek ve çap şapı açıp ufaktan bir bakarız hani ne varmış ne yokmuş falan, ne tarz arabalar var diye. Öyle hayatımıza devam ederiz. Evet sevgili arkadaşlar, seviye atlamamıza dediğim gibi baya baya az kaldı. Ben elimden gelince görev falan yapmaya devam edeceğim ki hem XP alalım hem altın alalım. Altınımızı da 5000'e doğru yavaş yavaş götürüyoruz. Evet sevgili dostlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Yarın araba sayısı kesin olarak 43'e çıkacak bu arada. Belki daha fazla bile olabilir. Belli olmaz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz bir beğeni bırakmayı, kanalımıza hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden de başka serilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.